Herkese iyi koleksiyonlar. Bugün mailday yapıyoruz. Tekini de tam açıyordum. Öyle bir pek de almıştım. Hadi dedim onu da katayım videoya. Bugün ne açacağız? Japonya'dan gelen kargomuz var. Ondan sonra gizemli kutu geldi yeni iki tane. Onları açacağız. Klasik pek koleksiyonumuza da devam. Bu arada da tabii birazcık kartımız olsun diye gizemli paketlerden aldık. Öyle keyif yapıyoruz. Koleksiyonumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Her zamanki gibi paketlerimizi koruma altına alıyoruz. Bakalım hadi küçükten büyüğe öyle açalım bu sefer. Neler gelmiş? Oo, canlı. Bu da bir gold mu yoksa? Çok şık bir kutu da geldi. Bakıyorum iki paket aldım. Pull rate'leri farklı. Fiyatı da ona göre. Oo, biriktirdiğimi bildiği için hediye de gelmiş. O bir sürü sticker. Hem de Dünya Kupası 2018. Çok teşekkür ediyorum Volkan'a. Şöyle bir bakalım. Biraz nostalji takılalım. Zamanının kalecilerinden. Hala devam ediyor. Çok güzel. Oo. Şahane. Bunları ben daha ayrıntılı bakacağım. O shiny de var. Şanslıyız. Ben pull rate'imi aldım. O bitmiyor.
Biraz daha Japoncamıza eklemiş olduk. Çok iyi. Fıstık gibi kartlar. Ama günün sorusu tabii, bakalım şanslı günümüzde miyiz? Hadi önce bunu açalım. Temporal Force paketinde geldi. İyi, böyle paket açma ihtiyacımı da böylelikle sağlamış oldum. Bakalım ilk paketimizden ne gelecek? Neler bulacağız? Karışık bu. Ben bu Voltorb'u çok seviyorum nedense. Hoşuma gidiyor. Oo, çok güzel. Reverse'ümüz. Evet. İlk paketimiz böyleydi. Bakalım ikinci paketten ne denk gelecek. Bu da Temporal paketinde. Şöyle açalım. Bunu da. Evet. Gördüğünüz gibi enerji falan çıkmadı içinden.
Oo, bir şey var. Evet, boş atmadı. V kartımızı da almış olduk. Çok teşekkürler. Bu heyecanı yaşadık. Güzel oldu. Onu da böyle koyalım. Şahane. Şimdi gelelim bir de mailday yapalım. Japonya'dan geldi. Nasıl açacağız? Bu kısmı atlarız olmazsa. Evet, Japonya kargomuzu da açıyoruz. Biraz ben önden uğraştım. Pulumuz sağlam. Bakalım neler gelmiş. Sizlere de göstermek istiyorum. Yeni çıkan sleeve'den aldım. Hem sleeve koleksiyonum için. Biraz da arşive katarız. Bir tanesini klasöre koyarım. Bir tanesini de tabii ki sealed saklarız. Ayrıca şöyle kenara alayım. Şöyle sealed koleksiyon yaptığım için Japon paketlerini saklamak için hard case'ler ve tabii içlerine bir şeyler koymamız gerekiyordu. Onları da rica ettik. Aldık. Nasıldı bunlar? Gayet kolaydı. Şöyle bir hatta ben kendi koleksiyonumda da şey yapacağım. Şuradan açılıyor. Şöyle biraz kendime çek. Şöyle gösterdiği gibi biraz dışa biraz şeye.
Paketimiz cuk oturuyor. Hatta tam tersi koyalım. Şöyle şu yukarı gelsin. Buradan da tam oturtalım. Fıstık gibi sealed saklamak için ideal oldu. Ben kendi koleksiyonumda bunları bir daha şöyle jelatinledim. Bir şey olmasın diye. Ya bir şey olmasından ziyade hard case'ler de çizilmesin diye öyle yapmıştım. Ondan sonra işte öyle devam edeceğiz. Biraz keyif yapalım. Yeni videolarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. İyi koleksiyonlar.